Türk, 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 Türk Eğitim Sen.
Kim hata yaparsa yapsın, ister başbakan olsun, ister bakan olsun, yüreklice dile getireceğiz. Biz sendikayız, adam gibi sendikayız, adam gibi sendikayız.
Milli ve çağdaş eğitim anlayışının yılmaz savunucusu Türk Eğitim Sen. Eğitim sisteminde yeni değerler üreten, sistem tıkanıklığının önüne geçen ve getirdiği çözümlerle başarılı eğitimi resmeden geleceğin mimarı, 21. yüzyıl Türkiye'sinin ümit veren yüzü. Tıpkı geleceği ellerinde bulunduran eğitimciler gibi samimi, ilkeli, idealist, lider, kendine güvenen, değer gören ve vazgeçilmez.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Türk Eğitim Sen, 18 Haziran 1992'de bir avuç eğitimcinin Türkiye için doğru olanı yapma ideallerinden doğdu. Kamu çalışanlarının zor şartlarda çalışmalarına, geçim zorluğu çekmelerine, sürgün kıyım ortamında hayatlarını devam etmelerine karşı çıktı, daha güzel yarınlar ve güçlü bir Türkiye için varız dedi.
Toplu sözleşmeli, grevli, siyaset yapma hakkını kamu çalışanlarına bir an önce tanıyınız.
Türk Eğitim Sen, kurulduğu günden bu yana birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmeyi, dayanışma, yardımlaşma ve ortak hak arayışını savundu. Geleceğin inşasını üstlenmiş yüce gönüllere yön verecek olan Türk Eğitim Sen, eğitim çalışanlarının ekonomik, sosyal, kültürel mesleki hak ve menfaatlerini korumak ve geliştirmek yoluyla sosyal adaleti var etmek amaç ve hedefleriyle çalıştı. Onurlu hak arama mücadelesinin öncüsü olan Türk Eğitim Sen, bu mücadelesinde hep değer gördü. Çünkü milletin değerlerini savunuyordu. Önemsendi çünkü ülkesine birlik ve beraberlik ve bütünlüğe canı pahasına, kanı pahasına önem veriyordu. Ciddiye alındı. Çünkü milli eğitime, bilime katkı ve açılımlar getirmeyi amaç edindi. Başarı ve mutluluğu isteyen eğitimciler dürüstlükten yana olduğu için onunla birlikte olmayı tercih ettiler. Ve bu adım dalga dalga büyüdü.
Bu onurlu katılım sürecinde Türk Eğitim Sen, daima taşıdığı ağır sorumlulukların bilincinde oldu. Eğitimcinin ihtiyaçları ve taleplerini en iyi bilen sendika olarak, başta üyeleri olmak üzere tüm eğitimcilerin çıkarlarını savunmak ve daha iyi haklar için var gücüyle çalıştı. Güzide vatanımızın en ücra köşelerine ışık götürenlerin yanında, baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk ruhuyla ve tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi kandil olup kendilerini tüketmek pahasına başkalarına ışık verenlerin evi oldu Türk Eğitim Sen. Kurulduğu günden bu yana yürüttüğü etkili ve verimli çalışmalar, eğitimin sorunlarına getirdiği alternatif çözümler ve Türkiye'nin toplumsal gelişimine sağladığı katkılarla Türk sendikacılık yaşamında kalitenin adresi haline geldi. Türk Eğitim Sen, bir gün dahi yılmadan, ümitsizliğe düşmeden, güzel günlerin hayaliyle çalışarak, çağdaş ve modern sendikacılığın öncüsü olma ve aydınlık Türkiye'ye ulaşabilme yolunda katkı sağlamaya ve lider sendika konumunu gelişerek devam ettirmeye kararlı.
150 bin üyesinden aldığı destekle yoluna emin adımlarla yürüyen Türk Eğitim Sen, hem eğitim çalışanları hem eğitim öğretimimiz adına ortaya konulan haksızlık ve hukuksuzlukla mücadele etmeye kararlılıkla devam etmektedir. Ülkemizin bölünmez bütünlüğünün çocuklarımızın geleceği açısından ne derece önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Üyelerimize ve aziz milletimize söz veriyoruz. Asla üyelerimizi utandıracak, onların yüzlerini kızartacak bir faaliyetin, bir çalışmanın içinde bugüne kadar olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Türk Eğitim Sen'e güvenin, Türk Eğitim Sen'i destekleyin.
Kamu çalışanlarının parlayan yıldızı Türk Eğitim Sen, yıllarca türlü baskı ve keyfi uygulamaların oyuncağı haline gelen çalışanlar için artık güvenebilecekleri, sığınabilecekleri bir yuva oldu. Türk Eğitim Sen'li çalışanlar, bir ve beraber olmanın gücünü, dayanışmanın ve yardımlaşmanın hazzını yaşıyorlar. Üyelerinin tercih ve talepleri, sosyal değerler ve bilimsel gerçekler, Türk Eğitim Sen'in mücadele stratejisinin eksenini oluşturan temel dinamiklerdir. Türkiye'nin geleceğini ilmek ilmek dokuyan eğitimcilerin oluşturduğu Türk Eğitim Sen, içeriği, hedefleri bakımından milli, yöntemi ve araçları bakımından bilimsel ve çağdaş bir eğitim sisteminin savunucusu oldu. Türk Eğitim Sen, Türkiye'yi ilgilendiren her konuda söz söyleyebilme kabiliyetindedir.
Hukuktan bahsediyor bu ülkeyi yönetenler. Hangi hukuk? 6 yıldır çiğnediğiniz hukuktan siz bahsedemezsiniz.
Ülkemizin hiçbir sorununu göz ardı etmemiş, haksızlık konusunda susmamış, gerekli tepkileri zamanında koyarak ülkemizin siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel çıkarlarının her zaman bekçisi olmuştur. Ve üniversiteler, akademisyenleriyle, yönetimiyle, en önemlisi de geleceğimizi şekillendirecek öğrencileriyle onlarca sorunun yumağı haline gelen üniversitelerimiz. Türk Eğitim Sen bir ilke daha imza atarak 66 üniversiteden 117 katılımcıyla üniversite kurultayı düzenledi. Üniversitelerin sorunları teşhis edilip çareler üretildi.
Sayın rektörlerimiz, üniversitelerini demokratik mi, antidemokratik mi yönettiklerine dair bir fikir edinebilmek için şöyle bir dönsünler baksınlar. Ondan sonra ben demokratım diyebilme hakkı kazansınlar.
Eğitim sistemindeki aksaklıkları ve yanlışları vurgulayan, eğitimin doğasını bozan zihniyetlerle mücadele eden Türk Eğitim Sen, müfredat programından öğretmen alımlarında yapılan haksızlıklara, okul sayısı yetersizliğinden eğitim çalışanlarının insanca yaşaması için gerekli ücretlerin verilmesine, eğitime ayrılan bütçenin yetersizliğinden eğitimde kanayan yara haline gelen her konunun yakın takipçisi. Takipçisi olduğu kadar da çözümün anahtarı. Türk Eğitim Sen, yurt genelinde teşkilatlanmış 96 şubesi ve yaklaşık 800 ilçe temsilciliğiyle Türkiye'nin en güçlü, en büyük ve en güvenilir eğitim sendikası ve etkin bir sivil toplum kuruluşu olarak kitlelere sesleniyor. Her katılım ve destek, mutlu bir yuva, mutlu sınıflar, gelecekten umutlu bireyler ve güçlü bir Türkiye'nin yapı taşlarını oluşturacaktır. Türk Eğitim Sen sizsiniz ve sizin ışığınızla meşalemiz güçlenecektir.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin.